Yok, kafeterya değil abi.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı pazarlar, keyifli pazarlar diliyorum hepinize. Bugün Manavgat'ın eşsiz güzelliğini sizlere biraz çekip göndereceğim arkadaşlar. Bugün hava sıcak. Kaç günkü yağmurdan sonra şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bugün güneşin yüzünü gördük. Manavgat'ı biraz böyle çekmek istedim. Şu bizim ırmağımız. Şu da bizim yürüyüş köprümüz. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şurası bizim e, meşhur ırmağımız. Çok büyük bir ırmak. Evet, devam ediyorum. Bugün değişik bir şey sizle yapmak istedim, sunmak istedim. Evet, şöyle çok korkuyorum ama çok korkunç gerçekten de. Hani cesaret edebilir miyim oraya? Irmağın üzerinde. Cesaret edemiyorum. Evet arkadaşlar. Gerçekten de e, Antalya'nın her yeri çok güzel. Özellikle e, Manavgat. Belki de Manavgat'ta yaşadığım içindir. Bu kadar çok seviyorum. Evet, köprümüzü çok güzel yapmışlar. Şöyle şurada da var. Şurayı da sizlere göstereyim ben. Tabii ben insanlar yürüyor üzerinde ama ben cesaret edemiyorum. Şöyle cam bir zemin yapılmış. Baktığınız zaman ırmağı görüyorsunuz. Bugün size yemek videosu çekmedim. Şöyle farklı bir şey yapayım dedim. Havayı da böyle güneşli gördük. Çıktık böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi kent müzesinin içine girdik. Sizlere şöyle küçük çekimler yapacağım. Fazla sesli konuşamıyorum. Şöyle görüyorsunuz Manavgat'ın e, eski taş evleri bunlar. Şöyle şu da Manavgat'ımızın e, eşsiz güzelliklerinden resimlerimiz. Hemen şöyle göstereyim. Şu e, demin sizlere göstermiş olduğum ırmağımız. Manavgat Irmağı zaten şurada yazıyor. E, yukarıdaki Oymapınar Barajı, Seleukeia Antik Kenti. Bu bizim Manavgat'ımızın e, meşhur Manavgat Şelalesi. Evet, fazla yüksek sesle konuşamıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle geleyim, görüyorsunuz. Şurada yörüklerimiz var. Gerçekten de muhteşem. Harika, görüyorsunuz. Eski taşlar, taşların içinde şöyle e, bulgurları falan, e, dövmeleri falan dövmeleri bu şekilde yapılıyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. E, şurada hemen e, bir bayanımız var. Görüyorsunuz. Şurada eskiden oluyordu. Şöyle şu şekil çeviriyorlardı, yapıyorlardı. Hatırlayanlar muhakkak vardır. Evet, şu da Manavgat'ın eski evlerinin içi, görüyorsunuz. Bir tane ablamız burada yün çorap yapıyor. Bir tanesi de şurada çocuğu var kucağında. Eski kaşıklar, eski tepsiler. Gerçekten muhteşem hepsi. Şöyle devam edelim gezimize. Şöyle hemen gezimize devam edelim. Şurada da e, ozanlarımız var, aşıklarımız var, görüyorsunuz. Bağlama var. E, çok güzel eski köy evleri. Hani dolapların içindeki şu e, yorganlar. Şöyle çeyiz sandığı var. Ben yeni fark ettim arkadaşlar. Hemen şöyle montumu çıkarayım. Evet. Sizlere şöyle yakından da çekeyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. <coughs> Eski şeyler var şurada. Çoraplarımız var. Şöyle patikler, çoraplar görüyorsunuz. Muhteşem. Şöyle maket değil yalnız bunlar. Şöyle şunlar var. Eskiden yapanlar bilir. Ee, şöyle dantellerimiz falan var. Şöyle eskiden e, annelerimizin bizlerin örttüğü şöyle yazmalar var.
Şöyle şu şekil köy minderimiz. Şurada halı dokuyan bir ablamız var. Şurada kına gecemiz var, görüyorsunuz. Gerçekten de burayı e, gelip görmek var. E, hakikaten de muhteşem bir yer. Şöyle devam ediyorum. Aa, burada keçimiz var bizim. Şöyle burada e, Atatürk köşesi var, görüyorsunuz. Cumhuriyet döneminden e, alanlar var arkadaşlar. Hemen onları da ben size <coughs> göstermek istiyorum. Şurada da e, Atatürk köşemiz var. Şurada da görüyorsunuz. Muhteşem bir keçimiz var. Çok güzel. Ay muhteşem. Gerçekten de muhteşem. Bayıldım. Gerçekten de bayıldım. Görüyorsunuz. Şöyle yapay e, ateşimiz, ocağımız var. Şöyle sırlar var, darılar var. Şöyle hakiki zeytinyağlarımız var. Şöyle saman dolu bir arabamız var. Gerçekten de çok güzel yapmışlar. Bayıldım. Ben zaten böyle yerleri, tarihi yerleri gerçekten de çok seviyorum. Böyle bir yerde de yaşadığım için gerçekten de kendimi çok şanslı hissediyorum. Şöyle, şöyle göstereyim. Vitrindeki bağlamalarımız var. Kemençe var. Ee, diğerlerinin adını bilmiyorum. Şöyle flütlerimiz var, görüyorsunuz. Hemen şurada geçmişten e, Manavgat'taki sayılı ailelerden oluşan şöyle bir e, tablo yapılmış arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz e, silahlar, tabancalar. Hani eskiye dair ne varsa hepsini burada barındırmışlar arkadaşlar. Şöyle dönüyorum, dönüyorum. Hatırlayanlarınız muhakkak ki vardır. Ee, şöyle eski çarıklar, ayakkabılar falan vardı. Çizmelerimiz, şöyle sepetlerimiz görüyorsunuz. Şurada da e, eskiden şöyle e, ağaçlar, odunlar kesiliyordu. Şurada da bir tane yaşlı dedemiz var. Şu an kamış topluyor burada. Şurada da görüyorsunuz e, toprak testiler falan yapıyorlar. Şöyle göstereyim ya, hakikaten arkadaşlar muhteşem bir yer. Aa, şurada eski dokuma halılar var. Onu keşfettim. Ay nereye baksam tarih kokuyor resmen. Muhteşem. Gerçekten de muhteşem. Muhakkak burada yaşayanlar burayı görmelerini tavsiye ediyorum. Ee, gelip görsünler.
Buraya e, tatile gelenler, gezmeye gelenler de gelip muhakkak ki burayı ziyaret edebilirler. Evet arkadaşlar, ben hemen şu an ikinci kata çıkıyorum. Evet. Şöyle e, belki bilirsiniz ki bilirsiniz. Şöyle yünden dokuma e, bir halı var burada arkadaşlar. Şöyle keçe var aslında. Keçe var aslında, halı değil keçe. E, şu var biliyorsunuz. Şunlardan benim aklıma geliyor. E, çorap. Yünlerden çorap yapılıyordu. Şunlara mesela şunlara takıp yapıyorlardı. Şurada zaten örneğini vermiş arkadaşlar. Evet, şöyle devam edeyim. Bakalım başka neler var? Başka neleri keşfedeceğiz? Ha, şurada bizim bir kütüphanemiz var. Hemen şöyle tekrar geriye döneyim. Ee, çok kısık sesle konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü burada e, yüksek sesle konuşamıyoruz. Malum insanlar şu an e, müzeyi geziyor. Rahatsız etmek de istemiyorum. Şurada bir yörük çadırımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz kocaman bir yörük çadırı. Hemen ön taraftan çekeyim ben size. Görüyorsunuz. Şurada eski yörük bayanlarımız var. Yörük çadırı var. Ee, hatırlayanlar biliyorlardır muhakkak. Şöyle görüyorsunuz. Ee, eskiden tüp falan yoktu arkadaşlar. Doğalgaz yoktu biliyorsunuz. Şöyle şunların üzerine yapıyorlardı. Şöyle ateşlerin üzerinde yemekler falan yapılıyordu. Evet. Ben bir an şuradaki köpeği gerçekten de canlı, e, gerçek bir köpek zannettim. Meğerse değilmiş. Şurada da görüyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim. Torbanın içerisinde e, peynir var. Orada da peyniri asmışlar. Suyunu süzdürüyorlar. Şurada da e, bir beyefendi keçinin e, keçiyi tutmuş. Şurada da bir hanımefendi sağıyor görüyorsunuz. Şurada da küçücük küçücük olanlar var. Yerim ben bunları. Ay çok tatlılar. Çok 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 tatlılar.
Evet, çok güzel. Gerçekten de e, çok beğendim. E, arkadaşlar yine söylüyorum, sizler buradaysanız burada, burada Antalya'da e, veya Antalya'ya yakın yerlerde yaşayanlar varsa muhakkak gelip Manavgat Kent Müzesi'ni ziyaret edebilirler. Ben sizlere ara ara böyle çekeceğim arkadaşlar, göstereceğim. E, yolu buraya düşen arkadaşları da ben muhakkak bekliyorum. Kendim gezdirebilirim onları. Memnuniyetle, zevkle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada videoma son veriyorum. Ee, ayrı videolar tekrar sizlere çekeceğim. Ayrı ayrı sizlere atacağım arkadaşlar, tanıtacağım güzel Manavgat'ımızın eşsiz güzelliğini. Ee, bir başka videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Sizleri en güzel yere Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Keyifli pazarlar diliyorum. Ee, inşallah yemek programının yanı sıra e, ara ara böyle çekimlerde yapıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.